5 Burada gaye şu. Böyle bir insan Allah'ın bu icraatına şahit olacak, kendisine anlam verip anlamlandıracak. Yani farkındalık olacak. Kendini tanımak nispetinde her şeyi değer veririz. Bak bir daha söylüyorum. Niye namaz kılmıyorsun? Çünkü kendini tanımıyorsun. Niye oruç kendini tanımıyorsun. Niye derse gelmiyorsun, niye zekat vermiyorsun, niye bilmem ne yapıyor, niye bunu yapıyorsun veya niye böyle davanın peşine koşuyorsun, kendini tanıyorsun. Yani temel insan kendisini tanıma nispetinde kendisine anlam yükler, yüklenilen anlamla kainat anlam kazanır. Kendisini tanımıyor ki. Bazı ediyorsun tamam mı kürsüde, cumada vazettin. Çıkıyor, ho falan çıkıyor. Ayağıma bastın diyor, birbirlerine münakaşa ediyor. Acayip bir şey. Alo, bir tanesi var. Alo. Buyurun. Bak şimdi. Yeni oldu 3 Üç, üç, dört gün önce. Buyurun. Aa, Asan abi ben tanımazsın ben e, kutu mukavada kutu var ya paketlerin kutu kutu yapıyorlar evet. ben falanca kutu kutu yapan falanca fabrikanın sahibiyim abi bizi tanımazsın baba bizim eve ders eskide gelirdin evimizde ders vardı ametti babam ben çocuktum gençtim delikanlı falan sonra babamdan sonra işte biz dersi almadık yapmadık ah hayvanlık yaptık bak şimdi kutuya bu kutu imal ediyor paket. Ya dedi ya ondan sonra keşke yapsaydık ama işte... büyük bir gaflet işte abi tamam. Tamam kardeş tamam söyle. Tanıdım babasını hatırladım. Ya abim nereye derse gidiyorsun böyle arabamla götürsem seni. Allah Allah. Ula derse gitmeyen evindeki dersi devam ettirmeyen babasına. Ula bu beni dersi götürecek Allah Allah. Yani gerçi arabam yok ama yani Dedim ki e, şu anda dedim <laughs> başkası gelecek, başkası götürecek. Yok abi dedi, bana dedi program yap dedi, her gün derse götüreceğim seni. <laughs> Allah Allah, füsun Allah. <laughs> Dedim ki kardeşim attım kafadan tamam mı? Ne, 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 ne attım. Kafana taş düştü demeyeceğim. Ona doktor rapor mu verdi sana dedim yani bir hastalık mı çıktı? Meğer kanser çıktı. Yumurta dayandı. El fren çek, takos koy. <laughs> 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 Doktor rapor. Abi ya bir şey söyledik sende... de. Moralımızı bozuyor. Yok dedim ya böyle bir latife yaptım. Aynı öyle abi dedi. Hayat bitti. Ha, bittikten sonra itme. Bunun dersleri gitmesi neye benziyor? İtme. Araba çalışmıyor. itiyorsunuz. İtme şimdi bu. Yani gene daha bitmedi, sekerata girmedi ama Musa'nın Allah'ına iman ettim dedi Firavun, su kapanırken. Geçti o. Doktor sana raporu verdi, dedi ki 10-15 gün kaldı. Ay, ya hanım neredesin o? Abdest, namaz, tamam da De, inşallah geçirir ama bu duruma düşme. Tamam Yani buna bazı alimler ihtiyar ve irade kalkmış derler. Yapma. Akıllı ol. Kaza namazına Youtube'lara girme. İnternet televizyonlardan uzak dur. Niye biliyor musun? Bir gün uzaklaştıracaklar seni. Bu geçen iki gün önce. Evde helallık kaldırdım. Bu kardeşimizi tanıyorsunuz. Komşuluk hakkı, akrabalık hakkı, uzaktan gelen hakkınızı helal edin. Nasıl biliyorsunuz? Adam daha televizyon seyretmeyecek. iki gün önce. Adam televizyonda tamam kesti. İnternetlere girmeyecek daha. Çünkü gömdük onu. İnternetleri olmayacak. O bir yapamıyorum. Yapacak şimdi. Yapacak. Dizisiz yapamıyorum. Yapacak şimdi. Başka bir dizi seyrettiriyorlar. Hangi dizi? Başrolde kendisi oynadığı hayat filmini seyrettiriyorlar şimdi. Başrolde seyrediyorum. Ha nerede çekilmeye başladı Kemal? Ruhlar aleminde sahne aldım. Bu dünyaya da o filmin bütünlüğü içerisinde bir sahne alması gerekiyormuş. Bir saatlik Allah Resulü bir saat diyor. Ağacın altında bir an dinlemek diyor. Dünya için diyor. Ruhlar aleminden ahiret arasındaki bütün ömrümüzün bir sahne almakmış dünyada. Hani var ya böyle bazı filmler bazı yerde çekilir sahnesi. Orada çekilir. Dünya'ya geldik. O bütün filmin içerisinde... 10 saniye, 15 saniye. Eğer ömrümüz 60 sene bir saat olursa dünya hayatının saniyesi o saniye olmaz. Bir sahne almaya gel, geldik gidiyoruz. Film başka devam edecek. Çünkü usta diyor ki hadiste geçiyormuş. Ruhlar aleminden ahirete kadar ömür geçiyor. Kabirden sonra yani şu hayattan sonra ta cennete kadar iki ay varmış iki ay uzaklıkta mesafede çiftlik varmış. Şimdi bak herkes pergeleni koysun. İki ay cennete gidecek kadar iki aylık mesafemiz var. Bir gün sonra istasyon gelecek. Trene, gemiye, uçağa, otomobile paraya göre, para yoksa yaya gideceksin. İki aylık mesafe sonra çiftliğe gidecekmişiz. Bir günmüş hayat. Bir gün sonra istasyon gelecekmiş. Sermaye göre biniliyormuş. 59 gün daha duruyor vefattan sonra. 59 gün. Tamam. Adam gibi yaşayacaksın tamam mı? Adam gibi. Hiç endişe etme, korkma. Masum da olma. Bugün siz daha üzülmeyeceksiniz. Korku yoktur. Üzülme. Hatta yaşarken okullara, bahtiyar ruhlara diyor ki Allah... Ey nefsi mutmainne, ey nefsi raziye, ben senden razı sen de benden razi. Gir cennetime, dünyada diyor. Fethuli fi ibadi, vethuli cenneti. Öyle sana bu böyle bir alemlere gitmek için havada uçmak, su üzerinde yüzmek teklif edilmedi ki yapamadığından ümitsiz oluyorsun, korkma. İnternetlerden, günahlardan uzak dur, namazını kıl, her gün bir cüzünü oku, Risale'den 5-10 dakika bir şoku şey oku, haftada bir gün birkaç derse git, o kadar. Zor bir şey değil sevgili kardeş Bir zerre o kudretin nazarına gizlenemez. Yani dünya ahirete kalbetmek de dönüştürerek kıyameti koparan kudreti, kudreti kudret muktedirdir, aciz değildir. Bak bizim yaratılmamız kudret. Vefat etmemiz de başka bir hayata dönüşmek. Burada da yapmış mıydım? Yaptıksa bir daha yapayım. Bak ölüm ne kadar nimet olduğunu göstereceğim size. Veya ben öyle zevk alıyorum. Ama dediğimi yapın. Nefes alın kardeşim. Ben bırakın deneyine kadar ne yapmayın. Bırakma. Sıkıldın değil mi? Bırakma. Bırakmayınca sıkıldık değil mi? Bırakmak ihtiyaç mıdır? Evet. Niçin bıraktık abi? <laughs> Darlandık değil mi artık? Ha. Nefes almak... ...dünyaya gelmek anlamına geliyor. Dünyaya geldik, nefesi tuttuk. Artık sıkıldık da dünyada. <laughs> Nefes vermek can vermek. Vefat da böyle nimettir. Rahatlamaktır. Zindani dünyadan bostan cinana çıkmak gibidir. Böyledir. Nefes almak, dirilmek, nefes vermek. Bak nefes almak ne kadar ihtiyaçsa vermek de o kadar ihtiyaçtır. Sevmek ihtiyaçsa ondan fazla sevilmek ihtiyaçtır. Ya. Çok acayip. Değil? Bak tuttun. Çok iyi. Çok iyi ama fazla olursa da kötü oluyor. <laughs> Ha, nefes vermek ve yumit. Yumit <laughs> ve yumit. O kadar kolay. Çünkü çok tuttuğunu sıkılıyoruz. Çok kaldın sıkılırsın ya. Elin tutmaz, belin tutmaz, burnun tutmaz, abdestini tutmaz, kulağını tutmaz. <laughs> Anladık değil mi abi? Nimet değil mi? Verme. Nimet tabi ya. Ölüm yok. Ne yapacağız bu dünyada sonsuz? Çekilirim böyle. Bir düşünün. Sakin kafayla düşünün. Sonsuz yaşayacaksınız. E böyle oturulur musunuz? sonsuz? Ha? Yok canım kafayı 60 senede kafayı yiyor da sonsuz yaşayacaksın desen ne olacak? Ya